Reotte Cetelle'den herkese merhabalar. Bir önceki videom Oculus Quest açılış kutusu, kutu açılışı, açılış kutusu videosuydu. Kutu açılışının videosu. Ondan. Şimdi bu videomuzda da aksesuarları test edeceğiz. Test etmeyeceğiz de. Yani aslında şöyle. Ben az önceki videonun başını çektim. Direkt aksesuar videosuna geçiyorum. İkinci hafta videosu da bu videodan sonra gelir herhalde. Bilmiyorum. Bakalım. Kollarımız burada. Ne deniyor? Bunlara bir şey deniyordu. Bunlara touch control. Touch control deniyordu galiba. Şimdi aksesuarlarımızı tek tek bakalım. Öncelikle şunlar açık olduğu için şuna geliyorum. Hızlıca. Çok hızlıca. Bu şöyle açık. Ben buna bakmak için aslında açtım. Ama çok bir şeyine bakamadım yani. Bu bizim powerbank tutacağımız. İşte ben powerbank'imi daha almadım. Özellikle bunun gelmesini bekliyorum. Şu ne kadar açılıyor bilmiyorum çünkü. Bilmiyordum yani. O yüzden bunun açıldığı kadar sığacak, buraya sığacak bir şeyler alayım diye gelmesini bekledim. Bu takılıp çıkarılabiliyor ama bunu takmayı denedim ben. Bayağı zor takılıyor. Bayağı da zor çıkıyor aslında. Ama bir süre sonra yalama yapar mı bilmiyorum. Yalama yapması bir yandan iyi, bir yandan kötü. Şöyle hareket ederken fırlamasını engeller. Sıkışık olması. Ama tak çıkar yapmak zor. Yani çünkü şunu Quest'in içine kendisine takınca bir daha çıkarmak çıkmayacağı için bunu çıkarmam gerekiyor. Ya da komple Quest'le birlikte şarj edeceğim. Yani o şekilde. Şöyle bunun arka kısmı cırt cırtlı. Çok da güzel bir cırt cırtı var böyle yeni nesil cırt cırtlardan. Plastiğimsi. Normalde cırt plastik de kısa boy diyelim. Burası da kumaşımsı. Bunu böyle çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Bunun güzel yanı o. Kafaya tam oturuyor diye umuyorum. Daha denemedim. Üst kısmında böyle bir şey var. Askısı var. Bu şekilde uzatıp sıkıştırabiliyorsunuz. Bunu birazdan deneriz. Ondan sonra gelelim VR cover'a. VR cover bence, yani bence derken şöyle söyleyeyim. Denemeden söylüyorum bunu tabii ki ama yaptığım araştırmalarca VR cover'sız veya bunun AMVR marka versiyonu var. Şu kutunun sahibi marka. Ona da geleceğim birazdan. O ikisinin bu yüz arayüzünü almadan VR kullanmanın mantıklı olmadığını düşünüyorum. Çünkü rahatsız ediyormuş. Yani ben demiyorum. Uzun süre kullananlar söylüyor. Şöyle cımbızla kağıdına pek zarar vermek istemiyorum.
Evet. Şöyle açıyorum. Gönderdikleri kutu çok güzel. Tabi bunlar bana böyle gelmedi. Kocaman hayvani kutulardı. İki tane kocaman kutuda geldi. Bu dördü birden. İkişer ikişer kutulanmış şekilde. Sağ olsun Amazon çok güzel paketlemiş. İçerisi hava yastığı gibiydi yani. Şöyle açalım bakalım. Evet. VR cover'ımız böyle geliyor. Kendi kutusunda mis gibi. Bu diğer videoda görmüş olabileceğiniz veya belki bu videonun başını koymuşumdur. Bilmiyorum. Şunun videodan önce çıkarmıştım. Şunun ayrı versiyonu. Ve videoda ne kadar belli olur bilmiyorum ama önceki videomda veya bu videonun başında, büyük ihtimalle önceki videomda şunun çıkamadığını söylemiştim. O yüzden yıkanmasının zor olduğunu söylemiştim. Ama bu çıkartıp yıkayıp kuruyana kadar kullanamıyorsunuz. Ama bunun buralarında videoda ne kadar belli olur bilmiyorum ama cırt cırtlar var. Ve yanında iki tane şunlardan gönderiyorlar. Şöyle kameraya detaylı gösterecek olursam, mikrofondan da uzaklaşırım bakarken ama şu kalın, bu biraz daha ince. Hangisi rahatınıza geliyorsa, ben bir kalın denemeyi düşünüyorum ama inceyi kullanacağım gibi geliyor. Onu da şöyle açıklayayım. Bu ince olduğu için sizi lenslere daha fazla yaklaştırıyor ve daha fazla bu FOV dediğimiz şeye ulaşıyoruz. Yani bakış açısına. Bunu şu şekilde takıyorsunuz. Hatta takalım. Evet. Sizin belki bir saniyeniz, yarım saniyeniz, benim de 10 dakika süren bir takma aşamam oldu. Şöyle. Bunun burası karışık oluyor. Buna yapılabilecek bir şey yok. AMVR'ınkiler böyle karışık olmuyor bildiğim kadarıyla ama yani göründüğü gibi şey değil. Ben bunu videolarda gördüğümde bu yüze yani hissettirmez mi falan diyordum. Hayır abi. Materyali çok güzel. Aşırı yumuşak. Ve ben bunu suratıma taktığımda şu an yani nasıl diyeyim size, slime takıyormuşum gibi bir şey. Suratıma slime değdiriyormuşum gibi. Tam öyle değil ama hani öyle iğrenç yapışkan tarz değil ama yumuşaklık jöle gibi. Çok hafif, çok yumuşak. Bunu lenslere kullanılıyor. Şimdi yanına bir de kullanma kılavuzu vermişler. Bakalım. Keşke bunu okusaydım yapmadan önce.
Evet. Gözlük boşluğu gözlük şeyiyle uyumlu değil diyor. Şununla kutudan hemen çıkarsam şununla uyumlu değil diyor. Ki uyumlu olmasını da beklemiyordum zaten. Önemli de değil. Gözlük boşluğuna mı ihtiyacınız var abi? Kalını takarsınız, bu kadar basit. İşte burada şu önündeki plastiği nasıl çıkaracağını şey yapıyor. Bir de orijinalinin aksine bunun burun kısmında ışığı engelleyen iki tane plastik parça var. Şimdi bunu önce bir VR'ımıza takalım. Ben bu arada henüz Quest'imi hiç açmadım, hiç denemedim. Direkt olarak bunlarla denemeyi düşünüyorum. Bunu çıkartacağım öncelikle. Bunu zaten kullanmayacağım. Bir ara denerim belki. Belki. Emin değilim. Sanmıyorum. Bunu nasıl çıkartıyorum? Hadi bakalım, kırmadan çıkartmayı görelim. Ha, basitmiş. Sadece dışarı doğru çekiyorum. Nazikçe. Şöyle şu tarafı da çıkartayım, öyle göstereyim kameraya. Bence bu taraftan çıkarsam daha sağlıklı olur gibi ama oradan da zor çıkacak gibi. Evet. Hemen şöyle gösteriyorum. Burası abi kenarları fazla çıkıntı. İçerisi böyle içine doğru oyuk. O yüzden böyle geçtiği zaman tutuyor. Bu arada lense değdim yanlışlıkla. Lensi kesinlikle gözlük için kullanılan mikrofiber bezlerle silin diyorlar. Bakalım. Şimdi bunu alıyorum abi. Bu şekilde ilk defa takıyorum bakalım. Tabi bunu takmadan önce şöyle bir şey yapalım. Işığa doğru da çevirmeyeyim şunu. Şunun şu arkadan çıkarttım. Bunu komple daha takmayacağım. En son takmayı düşünüyorum. Ama ön tarafını şuradan sokarsam zor olacak gibi. Ucunu biraz kıvırıyorum. Çünkü dış kısmına takılıyor. Ya da hile yapabilirim. Nasıl iki tarafı da çıkık diye. Buradan yukarıdan sokabilirim. Şöyle. Bunu taktım. Sonra bunun boyunu ayarlayacağım. Bunu taktıktan sonra şunu Bunu da kapatalım ki mousepad'ime yapışıp durmasın. Bu şekilde VR'a monte ediyorum. Evet, bakalım. Gayet güzel. Alttan çok az bir ışık giriyor. Ama yani fena da değil. Çok çok hafif bir ışık giriyor şu kısımlardan. Tam şu noktalardan çok hafif bir ışık giriyor. Çok hafif. Bunun AMVR versiyonlarında plastik fazla ince olduğu için buralardan turuncu ışıkların, turuncu versiyonu için söylüyorum, turuncu ışıkların girdiğini söyleyenler çok duydum. O yüzden onu alırken dikkat edin. Ben onu duyduğum için zaten VR Cover'ınkini aldım. Yoksa AMVR'ınkini almayı düşünüyordum. Evet, bu aksesuarımızı taktığımıza göre diğer bir aksesuarımız daha var. Şu. Şunu da, bu da lensleri korumak için kullanmadığınız zamanlar bu şekilde lenslerin üstünü kapatabiliyorsunuz. Ve gönlünüz rahat ediyor. Aynen benim şu an ettiği gibi yukarıdan ışıktan ne kadar zarar görür bilmiyorum. Güneşten zarar gördüğüne eminim. Işıktan zarar görür mü bilmiyorum. Ama ne olur ne olmaz abi. Şu an rahatlıkla masanın üstüne bırakabilirim. Ve gelelim çoklu aksesuar kutumuza. Şimdi benim öncelikle alma sebebim bunu şunlara takılan el tutacakları. Ama yanında bir sürü şey var. Bunlar neler? Buna şunun ne olduğunu biliyorum. Buna en son geleceğim. Çünkü onun için başlık gerekiyor. Şunu. İlk önce şundan başlayalım. Şunu şöyle koyayım. Kamerada da görünür kalsın. Bu arada çok güzel pakette gelmiş. Hani tekrar tekrar kullanabileceğiniz bir naylon paket böyle şey var. Ne deniyor buna? Buzdolabı poşeti gibi. Şöyle bir silikon kuruyacak var. Bu normal Quest için oluyor ama Quest 100 arayüzü için oluyor diye biliyorum. Şöyle takıyorsunuz abi. Bu arada bu hani şey değil. Resimde görüp aldananlar da olmasın eğer düşünüyorsa. Sadece abi bir silikon şey. Hani bunun gibi sünger bir materyal yok. Bunu bunun üstüne takmak için alıyorsunuz. Şöyle takıp dediğim gibi önceden de bahsettiğim gibi orijinalini çıkartamadığınız için bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Böylece bunu çıkartıp yıkayabilirsiniz. Spor aktivitelerinde kullanıyorsanız eğer çok terleme yapacağından. Şöyle bir kontrol edeyim tekrar. Yani hoş. Deriye çok böyle garip hissettirmiyor ama şunu denedikten sonra abi bu çok sert geliyor bana. Ama yine de o kadar sert değil yani.
Evet. Bunun amacı bu. Birazdan VR cover'ınkine de deneyeceğim. Şu içindekilere de bakayım. Eğer ona da oluyorsa çok güzel olur. Bakalım. Tamam, benim yaptığım gibi söylemiş. Şu ön kısmı, ön tarafı kapatacak falan diye özellikle belirtmiş. Bakayım kapatıyor mu? Evet, kapatıyor. Şimdi bunu ötekinde de deneyelim. Şu kısmı uyumlu olmayabilir. Ama bir denemekte fayda var. Şöyle deniyorum hemen. Buna da oluyorsa 10 numara olur. Ben başkasını kullandıracağım zaman direktmen olarak bunu takarım. Ya da dediğim gibi bunu bunun üzerinde bırakırım. O şekilde kullanmak isteyen başkasından kastım kardeşim, annem, babam, işte kuzenim falan merak ediyordur diye düşünüyorum. Buradan da Atamert'e selamlar. Reklamını da yapayım. Şöyle şuraya bir yere koyayım. Çok benim tavsiye etmediğim videolar çekse de. Tavsiye edemeyim de yani. Benim tarzım değil. Kesinlikle benim tarzım değil. Buna olmuyor. Hiç uğraşmayacağım abi. Olmuyor. Çok büyük geliyor. Bir de ben bunu yanlış taktığımı fark ettim. Yani şurada hala çıkıntılar var. Bu normal mi bilmiyorum ama. Ben bunu bir düzeltirim kullanmadan önce. Bunu buna takılı olarak bırakacağım. Çünkü bu bununla kullanılmak için yapılmış. Çok belli yani. Veya belki EMVR'in kendi ürünleriyle de uyumludur. Orasını bilemeyeceğim. Evet, bunu bu şekilde kaldırıyorum. Şunu da kaldırıyorum. Bu az önce VR cover için kullandığımız şeyin aynısı. Lens koruyucu. Ama bu sert. Sert olduğu için bunu kullanmak istemedim. Özellikle VR cover'ınkini kullanayım dedim. Yumuşak, içine rahat giriyor. Ne bileyim, daha hoş yani. O yüzden bunu yedek olarak onun başına bir şey gelirse umarım gelmez. Kullanmak için şey yaptım. Şimdi gözlük için bunu kullanabilirsiniz. Ben bu dediğim gibi bana ekstra geldi. Ben özellikle bunu istemedim ama. Şimdi falçatamızla açalım. Ama şu an VR cover'la şeyi kullanamayacağımız için Gözlük boşluğu bırakıcısını kullanamayacağımız için kalın versiyonunu şey yapabilirsiniz ama ben bunları büyük ihtimalle gözlük kullanmasam bile kullanacağım. Çünkü tahmin ediyorum hani gözümü şeye değdirmemi de engeller. Ama böyle cam şeyi gibi plastik versiyonları da var. Şimdi AMVR logolu açıyorum. İki tane şundan vermiş. Bunlar sanırım lastikleri tutmak için ya. Daha sonra şöyle siyah lastikler var. Boy boy. Aynen. Ve bunların kenarlarında çentikler var. Bu çentikleri bunlara geçiriyoruz sanırım. Ki üstünde dursunlar. Ve boy boylar şöyle kalın var. Kalın, orta ve ince olmak üzere farklı farklı versiyonları var şöyle. Ne kadar görünür bilmiyorum kamerada. Daha sonra biraz daha var kutunun içinde. Aynıları sanırım. Sadece renkli versiyonları gibi geldi bana. Onlara da bakacağım şimdi. Evet. Bunlar da sanıyorum aynılarının renkli versiyonları. Hemen bakıyorum. Evet. Üçlü yine aynı şekilde şu etkiyi yaratmak için abi. Olay bu. Bundan ibaret. Bu plastikleri lenslere geçiriyorsunuz. Ondan sonra üstüne bunları takıyorsunuz ve hazırsınız. Şimdi ben siyahları kullanacağım. Siyahların orta boy versiyonunu kullanacağım. Çünkü nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Orta boy yeterli gelmezse büyüğüne geçerim. Ne bileyim fazla büyük geldi küçüğüne geçerim. Şimdilik renkli yapmayı düşünmüyorum. Renklisini sonra yaparım herhalde. Şöyle yapalım. Şimdi bunların hangileri orta boy? Şu ikisi büyük. Şu ikisi orta boy.
Bunları da kutunun içine kaldırıyorum. Burada özellikle yazdığı bir şeyler var mı? Orijinal lens koruyucu şeyini kaldırın diyor. Lastikleri lens koruyucularını geçirin. Ondan sonra takın diyor. Orijinal lens koruyucularını kaldırından kastı nedir? Quest 2'de yoktur diyor. Bu adımı geçin diyor. Quest 2'de yok. Yani bizde yok. Şimdi öncelikle kolaylık olsun diye şunu çıkartıyorum. Zaten üstündeki cover'ı düzgün takamadığım için baştan takacaktım. Çıkarmamız iyi oldu. Daha sonra şunları doğru şeye takalım. Şöyle kamerada göstermek açısından bunları bu şekilde monte edeceğim. Şöyle. İnşallah zarar vermeyiz. 20 günümüz heba olur. Vallahi. Evet, taktım şu an. Evet. Şimdi bunları takarken bir basit yol keşfettim. Onu da hemen açıklayayım. Lenslere dokunup duruyoruz ama. Şu sivri kısımlarını önceden oturtursanız tam kenarları takmak daha kolay. Şöyle IPD ayarımız var bir de. Onu kullandığımız zaman bakacağız. Ben şimdilik 2'de tutacağım. Ve bunun lenslerini hemen yine kapatalım. Buna daha sonra geleceğiz. Evet, bununla da işimiz bitti bu aksesuarımızla. Renklilerini takabilirim sonra. Ve son aksesuarlarımız, benim bu hepsi bir arada kutuyu almaktaki amacım bunlar. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Eğer şeyi biliyorsanız Valve Index'i, bilmiyorsanız resmi hemen ekranda. Ve onları Knuckles deniyor onlarınkine. Biliyorsanız bıraktığınızda elinizden tamamen düşmüyor. Yani her ne kadar bu bilekten tutsa da sonuçta düşüp sallanabiliyor. Ama bunlarda öyle bir şey yok. O yüzden şöyle aparatlar var. Bunlar abi aynı Valve Index gibi kullanmanızı sağlıyor bunları. Şimdi içinden böyle bir kart çıktı. Garanti kartı diyor. Şöyle tutacakları var. Cırt cırtlarıyla beraber yapışmış her yere. Şöyle 4 tane metal ne diyeyim buna, ip tutacağı. 4 tane. 2 tane lazım diye biliyorum. 2 tane de yedek göndermiş olabilirler. Şöyle koyalım şunları. Şimdi bunları çıkartıyorum kutusundan.
Evet, yükleme kılavuzu da, yani uygulama kılavuzu veya nasıl arzu ederseniz burada. Ben buna bakmam gerekiyor bir hızlıca. Şimdi diyor ki bunu aldınız abi. Buna diyor şunlardan birini takın diyor. Burada yeri var. Ben bunlardan birini takıyorum buraya. Taktım. Right'miş bu el. Daha sonra da buradan diyor bir tanesini alın diyor. Kaç tane var burada? O fazla göndermişler sanki. Bilerek. Evet. İki tane beyaz, bir kırmızı, bir mavi var. Ben beyazları tercih edeceğim. Şimdilik. Aslında rengarenk yapmayı istiyorum ama şimdilik böyle tercih edeceğim. Bu arada bunların iç kısmında şöyle silikonumsu bir yapı var. Ele yapışmasını sağlıyor sanırım bunların. Daha sonra bunu diyor ki şuradan geçirin diyor. Pardon, buradan değil. Önce bastırıp geçiriyoruz. Hadi ya. Ben ters yaptım sanırım. Bir dakika, benim anlamadığım bir şey var burada. Katlanan yer aşağıda diyor işte. Düz takmışım. Doğru takmışım. Burada da katlanan yer yukarıda gibi bir şey diyor. Ben bunu buraya takarak tutturamam. O zaman böyle olmak zorunda ki alt kısım zaten yaylı olduğu için tutar bunu. Yani ben bunu şöyle takmam gerekiyor. Burada boylarını belirtmiş. Bunu yapmak ne kadar işkence bir şey yahu. Amacımız bu. Elimizden bırakabilmek. Ve diyor ki yani bu benim elimin tam olduğu sayılır. Aslında medium seçebilirim. Hatta öyle yapalım. Şunu denemek için şöyle bir şey yapabilirsiniz abi. Şöyle koyduğunuzda eliniz hangisine denk geliyor? Benim en alttakinin üstünü biraz kaplıyor. O yüzden bir üstünü seçtiğim zaman daha iyi olur. Evet. Şu şekilde elimizi soktuğumuz zaman beklediğimiz efekti aldık. Bunu da ipini içinden şöyle geçirirsem eğer, tabii ki pil şeyini daha çıkarmadım. Bu şekilde oluyor. Böylece bunu elimden bırakabiliyorum. Gördüğünüz gibi.
Hoş. İyi ki almışım dedirten bir şeylerden. Tabii daha kullanmadım ama yani hoş olduğunu düşünüyorum. En azından şu şekilde bırakabilmek. Tabii ki bunu da takacağım. Ne olur ne olmaz. Güvenlik. Dediğim gibi içindeki silikon yapısından dolayı kayacağını pek düşünmüyorum ama silikon yapısında takarken sorun yaşatmadı değil yani. Evet, üst kısmına nasıl takıyoruz? Şöyle iki tane cırt cırtımız var. Dört tane cırt cırtımız var. İki tane de yedek koymuşlar. Bayılıyorum bu adamlara ya. Şöyle şurasından geçiriyorum abi. Cırt cırtlı tarafını mı öne sokmuş? Onu göstermiyor. Vallahi göstermiyor. Bu buradan giriyor mu peki? Giriyor. Zaten bunun yeri burası sanırım. Çünkü diğer yerlerden kesinlikle dışarıdaki şey geçmez. Bu cırt cırtlı tarafını ben üst tarafa getireceğim ki kontrolöre değen kısmı, kola değer kısmı yumuşak pamuksu olsun. Ve bunu bu şekilde yapacağım. Delik dışarı gelecek şekilde. Çünkü ben bunu böyle yaparsam eğer böyle olacak. Ve tada, güzel bir şekilde tuttu. Evet, birinci kolumuz hazır. Lastikli yapı olduğu için şöyle elime çabucak geçirebiliyorum. Sıkacak gibi olursa buradan da gevşetirim. Evet. Gelelim diğer kolumuza. Abrakadabra yapacağım ben buna. Evet, bu şekilde. Daha cırcırsını takmadım. Ama olay şu. Cırcırsını niye takmadım? Daha pil koruyucularını çıkarmadım. Olayımız budur abi. Bu şekilde kullanıp bıraktığımızda elimizden gitmesi. Ve videonun uzunluğundan ben şunu anladım. Yani buraya kadar geldiyseniz tabii ki videonun sonunu fark etmişsinizdir ve bu videonun devamında kullandıktan sonraki videonun olmadığını görmüşsünüzdür. Çünkü neden böyle düşündüm? Video çok uzadı. Video çok uzadığı için diğer videoyu ana video yapacağım. Bu aksesuar videosu gibi bir şey oldu. Diğer videoda da aksesuarların kullanımlarını bahsederim.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenme butonuna tıklayın. Bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Çok güzel, çok büyük reklam yaptım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bu arada Twitch kanalıma beklerim. Yayın yapmayı düşünüyorum. Yani yapıyordum zaten ama pek izleyen yoktu. Belki VR'le izleyen olur. Görüşürüz.